Türkiye'nin en büyük deltaları arasında bulunan Kızılırmak Deltası'nda kuş halkalama işlemleri devam ediyor. Türkiye genelinde toplamda dört yüz doksan yedi adet kuş türü bulunurken bu türlerin üç yüz altmış dört tanesi Bafra'daki kuş cennetinde yer alıyor. Delta'daki kuşların göç takvimini anlayabilmek adına yapılan halkalama işlemlerinde şimdiye kadar yaklaşık olarak yüz yetmiş bin kuş halkalandı.
Some species difficult to identify. Some
Uh, breeding population research and uh,
It's releasing on the bed.
It's a good way to study their lifespan. Kızılırmak Deltası şu an göç mevsiminin bitişine yakın bir süreçte. Normalde sonbahar göçü, biliyorsunuz sonbaharda Avrupa'dan Afrika'ya göç ediyor e, kuşlar ve şu an e, konaklamak için alanımızı kullanan bazı kuş türleri var hala da geçişleri devam eden. O yüzden de halkalama çalışmalarımız devam ediyor. Biz biraz daha geç kalan türlerin de göç takvimini anlayabilmek için halkalama çalışmalarımızın süresini uzattık. Biraz daha yani kayma var takvimde. O nedenle de Kasım ortasına kadar çalışmalarımız devam edecek. Bunun yarısına yanı sıra yavaş yavaş kışlayan, yani ülkemizde kışlayan kuş türleri de güneye doğru inmeye başladı. Aslında biraz daha tundra, Arktik, Sibirya tarafında üreyen ördekler kışı geçirmek için Türkiye'ye geliyorlar. Yavaş yavaş artık buradaki su, kuş, su kuşu hareketliliği de arttı. Hala da bazı yaz göçmeni türleri görebiliyoruz ama kış göçmenleri, işte fiyular geldi, kılkuyruklardan bazıları var, nesli altındaki elmabaş türü yavaş yavaş geldi, pasbaşlar var. Çok yoğun bir yeşilbaş popülasyonu var. İşte Ocak ayının ortasında da su kuşu popülasyonunun tahmini için bir sayım yapıyoruz. O zaman da bir değerlendirme yapabiliriz hani yıllara göre su kuşu popülasyonu değişimi nasıl gidiyor diye. Çok hareketli, çok güzel bir alan, çok iyi korunan bir alan. Umarız ki Türkiye'deki diğer sulak alanları da koruma açısından, yönetim açısından örnek teşkil eder.